Herkese selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bugün istenilen işte dönüştürücümüz olmadan mouse klavyemiz var, nasıl oynayabiliriz, nasıl yapabiliriz diyen arkadaşlar için G G Mouse Pro iki nasıl yüklenir, nasıl ayar yapılır onu göstereceğim. Şimdi zaten çoğu kişi biliyor. Play Store'dan G G Mouse Pro yazdığınızda zaten çıkıyor. <clears throat> Ben şimdi bunun üyeliğini satın aldım. Bakın burada yazıyor. kırk beş T L bir seferlik. Siz işte sürekli her ay kırk beş T L ödeyerek alabilirsiniz. Yıllık alabilirsiniz. Size bağlı. Önceden ücretsizdi ama şu an ücretli. Şimdi bunun için ne lazım? Tabii ki de bir çoğaltıcı lazım. Bir ucu Type-C, diğer çıkışlarında U S B. En az iki tane U S B. Birine mouse, birine klavye bağlamak için. Sakın bana şeyi sormayın. Abi şu olur mu, bu olur mu? Type-C hub. İki tane de U S B çıkışı olsun, sizin için yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Type-C hub'umu buraya bağladım. Tabletimin arkasına. Klavyemin bir ucunu U S B çıkışının birine bağlıyorum. Klavyemi, mouse'umu diğerinde. Buna klavyeyi bağladım. Bu ucu da mouse'u bağlıyorum. Zaten şu an ışıkları yandı. Mouse'un, klavyenin de ışığı yandı. Mouse'un da ışığı yandı. Şimdi P U B G'yi ekledim. P U B G'yi açıyorum. Zaten ben burada birkaç ayar yapmıştım. Sizler için tekrardan yapacağım. Şuna reset diyelim. <clears throat> Yani sadece kırk beş T L ödeyerek veya yıllık para ödeyerek bir mouse klavye ile bu şekilde oynayabilirsiniz. Ayarlara, buton özelleştirmeye girelim. Ben zaten M üç kullandığım için ayarlarım burada. Editör diyorum. Bakın sizde joystick çıkmaz ise, tamam mı? Sildim mesela bunu. A D D diyorum. Touch seçiyorum. W'ye bastığım zaman joystick mi touch mı diyor. Joystick'i seçtiğim zaman joystick çıkar. Joystick'i alıyorsunuz joystick'in üstüne. Onun dışında bak ben bunları eklemişim zaten. Ekliyorum mesela. Touch diyorum. F'yi ekliyorum. İlk loot almaya. Tekrar ekliyorum. Birinci silah, ikinci silah yerine koyuyorum.
ikiyi ekledim. Ondan sonra bir tane daha ekleyelim araçtan çıkmak için. X'i ekledim. Tab çanta, caps lock harita. Bir tane de G ekleyelim. İkinci slot için. T ekleyelim. Sandık için. Bir tane daha T ekliyorum. Bunu da el işaretine koydum. Şu View yazan, tamam mı? Şu View yazan mouse'un imlecidir. Kapattığınızda, tekere bastığınızda kapanması, bastığınızda açması için. Save diyorum. O view'i silmiyorsunuz. Tekrardan bir kontrol edeyim. Bunları eklemişim zaten aynı. Save dedim. Bakın tekere bastığım zaman imleç gidecek. Tekere bastım, imleç gitti. Çıkıyorum. Hemen bir denemesini yapalım. Yani bir dönüştürücü, Type-C hub çoğaltıcı, bir de mouse klavye. Ha zaten ilk başlayanlar için bu tarz işte yapay zeka olmadan bir cihaz kullandığınız zaman işte uygun fiyatlı. Buna eliniz alıştığı zaman mutlaka yapay zekalı bir cihaza geçmek isteyeceksiniz. Bakın şu an hepsi çalışıyor mu? Aynen. Hepsi çalışıyor. Bir sıkıntı yok. F, G bunlar da çalışıyor. Bir arabaya binelim. Şuraya shift atayalım. Koşmayı atamamışım. Editör diyelim. A D D dedim. Touch dedim. Shift'e ekledim. Koydum koşmanın üstüne. Yani bunu Android cihazlarda yaparsınız. Telefonda yaparsınız. Tablette yaparsınız. Bizler biliyorsunuz. Beni biliyor M üç, M dört, işte Scorpion, ondan sonra Li-Ing vesaire kullanıyoruz. Ama siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani hepsi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hassasiyeti kötü. Onu diğer başka videoda göstereceğim inşallah. Aynen. Yukarı çekiyor. Reload ekleyelim. Reload eklememişiz. Touch dedim. R'yi ekledim. Koydum. Save dedim. Aynen bu da çalışıyor. Ya bu kadar basit ve pratik yani. Çok aman aman bir şey değil. Yani G G Mouse Pro önceden ücretsizdi. Onu da paralıya çevirmişler. Ama fiyatı bence çok iyi. kırk beş lira dediğiniz bir paket sigara parası bile değil yani artık. Q'muz E'miz çalışıyor. Sıkıntı yok. G G Mouse Pro'nun kurulumu bu kadardı. Gayet iyi, hepsi çalışıyor. Sadece hassasiyeti yukarı çekiyor. Bunu da inşallah başka bir videoda göstereceğim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.